Başlangıcı olan ilk teravih namazımızı da Nardüzü Camii'nde, yani restorasyonunu yeni tamamladığımız ve bugün e, hizmete ve ibadete açılan Nardüzü Camii'mizde ilk teravih namazımızı kıldık. E, bütün bu çalışmaların yapılmasında başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, Vakıflar Genel Müdürlüğümüze ve burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ve diğer taraftan da mübarek Ramazan ayının ilimize, ülkemize ve tüm e, Müslümanlara hayırlar getirmesini diliyorum. Ramazan ayını tebrik ediyorum.
Camimiz Sultan Abdülhamit döneminden kalma bir eser. Sultan Abdülhamid'in emriyle yapılmış bir eser. Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından restorasyonu yapıldı ve depremde gördüğü hasarlardan dolayı tekrar gözden geçirildi, kontrol edildi ve bugün cami olarak, ibadet yeri olarak hizmete açıldı. Bunun için mutluyuz. Ramazan'ın ilk teravihini de burada kıldık. Çok güzel bir gün oldu bizim için.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Şu ilk gecede ellerimizi, gönüllerimizi senin yüce dergahına açtık.
Camimizin hayırlı olması temennisinde bulunuyor. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sayın Valim bir poz alabilir miyim? Tamamdır efendim.
Ya Allah, Bismillah.
المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أيها الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
He? Şey, peçeteyle mi vereceğiz? Kağıtlar nerede? He. Kızlar mı? Gömleğinizi giyelim bak. Nerede? Kim bu şanslı kim ya? Hadi. Öyle. Öyle. Evet. Bence de. Hadi. Sağ ol. Evet hanımlar.